Merhaba çocuklar, mini sınıfa hoş geldiniz. Bugün sizlerle 3. sınıf matematik dersimizden kesirler konusunu işleyeceğiz. Öncelikle kesir neymiş ona bir bakalım. Kesir bir bütünün eş parçalarından birini ya da birden fazlasını gösteren sayılarmış. Çocuklar buradaki bir bütün dediğimiz şey bazen elimizdeki bir elma olacak, bazen çizdiğimiz bir şekil olacak, bazen de sayı olacak. Biraz sonra biz bunları ayrıntılı olarak göreceğiz. Önemli olan burada ne? Elimizdeki bütünü eş parçalarına ayırmak. İşte biz burada bunu yaparken kesirlerden faydalanıyoruz. Kesirleri nasıl gösteriyoruz? Önce bir kesir çizgimiz var. Buna buradaki çizdiğimiz çizgiye kesir çizgisi diyoruz. Kesir çizgisinin altındaki payda, üstteki ise pay deniyor. Peki bu payda ve pay ne? Payda bizim bu elimizdeki az önce bahsettik ya elma ya da şekil çizecek demiştik ya da sayı demiştik. Elimizdeki bütünü kaç tane eşit parçaya ayırdığımızı gösteriyor payda. Pay ise bu ayırdığımız eş parçalardan kaç tanesini aldığımızı gösteriyor. O zaman bizim geçen seneki konumuz olan bütün yarım çeyrekle ilişkisine bir bakalım, oradan da devam edelim. Bütün neydi? Bölünmemiş, parçalanmamış, eksiksiz demektir. Bazen bir elma bir bütündür. Çizdiğimiz bir dikdörtgen bir bütündür. Elimizdeki bir para bir bütündür. Yani sayılar da bütün olabiliyor. Elimizde bulunan sayılar da bütün olabiliyor. Mesela diyelim ki kumbaramda 50 lira var diyorum. O zaman benim bütünüm ne? Kumbaramda bulunan o 50 lira. Bakın sayımız da bir bütün olabiliyor. Peki biz bunları nasıl gösteriyoruz? Bir bütün ya da bir tam diyebiliyoruz. Kesirle nasıl gösterdiğimize bakalım bir de. Şimdi bakın kesir çizgisini çizdik. Ne demiştik? Demiştik ki aşağıdaki payda kısmına kaç eş parçaya bölündüğünü gösterecektik, yazacaktık. O zaman bizim elmamız kaç eş parçada şu anda? Bir parçada. Çünkü bir bütün. Bir parçanın birini alıyoruz. Bakın kesir olarak bütünü gösterme şeklimiz 1'de 1. Okunuşunu da söylemiş olalım. 1'de 1. Kesir olarak gösterişi bu şekilde. Yine aynı şekilde bir tam bir bütünümüz var. Bütünün tamamını boyamışız. Tamamını almışız. Yine 1'de birini almış bulunuyoruz. Peki yarımda nasıl? Yarım dediğimiz bir bütünün iki eş parçasından her birine yarım diyorduk. Elimizdeki elmamızı iki eş parçaya böldük ve bir tanesini kardeşimize verdik. Yani bir yarımı kardeşimize verdik. Biz bunu kesir olarak nasıl yazıyoruz bu yarımı? Kaç eş parçaya bölüyoruz? Kesir çizgimizi çizdik. İki eş parçaya böldüğümüz için payda kısmına iki eş parçadan Bir tanesini gösterebilmek adına yazıyoruz. İki eş parçadan birini yarım olarak vermiş oluyoruz. Demek ki biz yarımı göstermek için kesirlerde kesir çizgisini çiziyoruz. Paydaya iki eş parçaya böldüğümüz için yazıyoruz. Pay bölümüne ise bir tanesini bir yarımı vereceğimiz için gösteriyoruz ve bir yazıyoruz. Peki bunun okunuşu nasıl? 2'de 1 şeklinde okuyoruz. 2'de 1. Yine bakın elmamız vardı. Şimdi bir de yuvarlak çizmişiz. Yuvarlağın üzerinde gösteriyoruz. Bakın yuvarlağın ortasından iki eş parçaya bütünümüz ayrılmış. O zaman nasıl yapıyoruz? Kesir çizgisini çiziyoruz. Payda dediğimiz aşağıdaki bölüme iki eş parçaya bütünümüz ayrıldığı için 2 yazıyoruz. Pay bölümüne ise bunun bir tanesini almışız. Bakın bir tanesini boyamışız. O yüzden paya 1 yazıyoruz. Nasıl okuyorduk? Aşağıdan yukarıya şeklinde okuyoruz. 2'de 1 şeklinde okuyoruz. Okunuşu 2'de 1'miş. Devam edelim. Çeyrek. Peki çeyrek neydi? Bir hatırlayalım. Bir bütünün 4 eş parçasından her birine çeyrek deniyor. Yani bir elmamız var. 4'e bölüyoruz. Eş parçalar her biri bir çeyrek oluyor. Bakın burada elmamızı göstermişiz. Kaça bölüyorduk? 4 eş parçaya bölüyorduk değil mi? O zaman kesir çizgisini çizdim. Ben bütün elmamı 4 eş parçaya böleceğim için payda kısmına 4 yazıyorum. Evet, tamam. Peki kaç tanesini almışım bu 4 eş parçadan? Bir tanesini almışım. O zaman pay kısmına da 1 yazıyorum. Peki bunun okunuşu nasıldı? Okunuşu yine aşağıdan yukarıya okuyorduk. 4'te 1. Hemen yazalım. 4'te 1 şeklinde okunuyormuş. Evet, bakın bir de şekille gösterdik. Bütünümüz neresi? Bakın en dıştaki bölüm bizim şeklimizin, modelimizin bütünü. Biz bu bütünü kaç tane eş parçaya bölmüşüz? Birinci parça, ikinci parça, üçüncü parça ve dördüncü parça. Kesir çizgimi çizdim. Payda bölümüne bütünümü 4 eş parçaya böldüğüm için 4 yazıyorum. Pay bölümü ise kaç tanesini aldığımı gösteriyordu bana. Kaç tanesini boyayıp almışız? Bir tanesini boyayıp almışız. O zaman pay bölümüne 1 yazıyoruz. Bu kesrimizin okunuşu yine, çeyrek kesrimizin okunuşu yine nasıldı? 4'te 1. 4'te 1 şeklinde okunuşumuzu yazıyoruz. O zaman biraz alıştırmalarla devam edelim. Bakalım beraber yapalım. Burada bütünümüz bir yuvarlak ve bütünümüzün tamamını boyamışız. Bakın parçalara ayırmış mıyız? Hayır. Bir bütün, bir parça. Kesir çizgisini çizdim. Payda bölümüne kaç parçaya bölünmüş? Bir parça. Tamamı.
Pay bölümü tamamı alındığı için yine bir parça. Bakın bunun gösterimi 1'de 1, yani bütünü gösteriyor bize. Devam edelim. Yanda bir şeklimiz daha var. Kesir çizgimizi çiziyoruz. Bütünümüz burası. Kaç eş parçaya bölmüşüm? Birinci parça, ikinci parça. İki eş parçaya bölmüşüm. O zaman payda kısmına 2 yazıyoruz. Peki biz bunlardan kaç tanesini almışız, boyamışız? Bir tanesini. Pay bölümüne de boyadığımız, aldığımız kısmı yazıyoruz. O zaman bu şeklimizin kesirle gösterimi 2'de 1'miş. Sıradaki şeklimize bakalım. Kesir çizgimizi çizdik. Hemen bakıyoruz şöyle bir bütünümüze. Kaç parçaya bölünmüş? 1, 2, 3 ve 4. O zaman paydaya, alttaki kısmımız paydaydı ya, bütünü kaç eş parçaya böldüğümüzü yazıyorduk oraya. 4 eş parçaya bölmüşüz. Peki kaç tanesini almışız? Bir tanesini almışız. Hemen yazıyoruz. Nasıl okuyorduk bu kesri? 4'te 1. Bu kesrimizde, bu şeklimizde 4'te 1 şeklinde okuyoruz. Peki her zaman karşımıza farklı farklı şekillerle çıkabilir. Önemli olan bizim yapacağımız şey, biz burada kaç eş parçaya bölünmüş bütünümüz ve biz bunlardan kaç tanesini almışız ona bakacağız. Şimdi de kare üzerinde bakalım. Bütünümüz en dıştaki çerçeve. Kesir çizgimizi çizdik. Kaç eş parçaya bölünmüş? Bir eş parçaya bölünmüş. 1. Kaç tanesi alınmış? Tamamı, yani 1'i alınmış. Bakın 1'de 1. Yani bu bütünü gösteriyor bize. Sıradakine bakalım. Kesir çizgimizi çizdik. Bütünümüz birinci parça, ikinci parça. İki parçaya ayrılmış. Paydaya 2 yazıyorum. Pay bölümüne ise kaç tanesini aldığımızı gösteriyoruz. Bakıyoruz, bir tanesini almışız. O zaman paya 1 yazıyoruz. Boyadığımız alan bizim aldığımız alan oluyor. 1 yazıyoruz. Nasıl okuyorduk bu kesri? 2'de 1 şeklinde okuyoruz. Sıradaki şeklimize bakalım. Kesir çizgimizi çizdik. Birinci parça, ikinci parça, üçüncü parça, dördüncü parça. Demek ki bütünümüz 4 eşit parçadan oluşuyormuş. Nereye yazıyoruz bunu? Paydaya yazıyoruz. Paydamız 4. Peki biz bu 4 eş parçadan kaç tanesini almışız? Bir tanesini almışız. Bunu da pay bölümüne yazıyoruz. Nasıl okuyorduk? 4'te 1 şeklinde okuyorduk. Şimdiye kadar dikkat ettiyseniz eğer yaptığımız şeyler hep bütün üzerinden gidiyor. Bütünü kaç eş parçaya bölüyoruz? Bütüne ayırdığımız bu kaç eş parçadan kaç tanesini alıyoruz şeklinde devam ediyor. Demek ki kesirlerde bütün ve eş parçaların ilişkisi çok fazla. Peki her zaman bir tanesini mi alacağız? Hayır, her zaman bir tanesini tabii ki de almayacağız. Bakalım alıştırmalarımıza. Kesir çizgimizi çiziyoruz. Bütünümüz neresi? Bakın en dıştaki yuvarlak bizim bütünümüz.
Payda dediğimiz alttaki kısmın paydamıza neyi yazıyorduk? Bu bütünün kaç tane parçaya ayrıldığını yazıyorduk. O zaman yazalım. Birinci parça, ikinci parça, 3, 4, 5, 6. Biz bu bütünümüzü 6 eşit parçaya bölmüşüz. Peki bu 6 eşit parçadan kaç tanesini almışız? İşte o zaman da boyadığımız kısımlara bakıyoruz. 1, 2, 3. 3 tanesini almışız. Demek ki bu modelimiz 6'da 3'müş. Kesir olarak okunuşu 6'da 3 şeklinde okuyormuşuz. Sıradakine bakalım. Kesir çizgimizi çizdik. Bütünümüz en dıştakinden bakıyoruz. Bu bütünümüz. Evet. Bütünümüz kaç eş parçaya ayrılmış? 1, 2. 2 eş parçaya ayrılmış. Kaç tanesini almışız? Bir tanesini almışız. O zaman buradaki modelimizin de kesir olarak okunuşu 2'de 1'miş. Sıradaki şeklimize bakalım. Bütünümüz bir parçaya ayrılmış. Tamamını almışız. O zaman 1'de 1. Yani bütünün tamamını almışız demek oluyor. Buradaki alıştırmamıza bakalım. Çocuklar bakın, burada dikkat etmeniz gereken tek şey sizin bütün algınız. Bütün, bakın mor çerçeveyle göstermişiz. Şeklimizdeki bütün bu. Bütünümüz kaç tane eş parçaya ayrıldığına bakacağız biz. Birinci parça, ikinci parça, üçüncü parça ve dördüncü parça. Dört eş parçaya ayrılmış. Biz bunu nereye yazıyorduk? Paydaya yazıyorduk. Dört eş parçadan biz kaç tanesini almışız? İki tanesini almışız. Bakın aldığımız bölümü de zaten boyamışız. O zaman pay bölümüne de 2 yazıyoruz. Nasıl okuyorduk bu kesri? 4T 2 şeklinde okuyorduk. Sıradakinde kesir çizgimizi çizdik. Ve bütünümüz en dıştaki morla çizilmiş olan dikdörtgenimiz kaç eş parçaya ayrılmış? Buna bakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Demek ki bütünümüz 10 eş parçaya ayrılmış. Nereye yazıyoruz? Paydaya yazıyoruz. 10 eş parçadan kaç tanesini almışız? 1, 2, 3, 4, 5 tanesini almışız. Bunu da pay kısmına yazıyoruz. Bunun kesir olarak okunuşu nasıldı? 10'da 5 şeklindeydi. Sıradakine bakalım. Bütünümüz yine ve kesir bütün eş parçalara ayrıldığı için kesir olarak göstereceğiz. Çizdik hemen çizgimizi. Payda bölümüne kaç eş parçaya ayrıldığına bakacaktık. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 eş parçaya ayrılmış bu bütün. Paydaya 6 yazıyorum. Kaç tanesini boyamışız ve kaç tanesini almışız demek oluyor bu. 1, 2, 3, 4 tanesini almışız. Demek ki bu modelimizin de kesir olarak okunuşu 6'da 4'müş. Devam ediyoruz o zaman. Bir de kesirlerimizin sayı doğrusu üzerinde gösterim var. Çocuklar bakın.
Sayı doğrusu da aynı kesirleri gösterebileceğimiz yöntemlerden bir tanesi. Biz bunu yaparken öncelikle şunu bileceğiz. Bizim elimizdeki bütünümüz neresi? Burası. Değil mi? Peki bizim bu bütün içerisinden aldığımız bölüm nasıl? Neresi? Bakın burası bizim aldığımız bölüm. Bütünden küçük mü bir bütünden? Evet, küçük. O zaman biz bu sene özellikle sayı doğrusunda kesirleri gösterirken 0 ve 1'in arasında göstereceğiz. Neden? Çünkü bizim şu bakın boyadığımız bölüm bir bütünden küçük çocuklar. Bir bütünden küçük. O yüzden de bizim sayılarımız 0 ve 1'in arasında olacak kesirlerimiz. Buraya kadar tamam. Önce sayı doğrusunda 0 ve 1'in yerlerini belirledik. Bir başa 0 yazdık, diğer başa 1 yazdık. Şimdi buradan sonra önemli olan yine biz bu kesri, bu şekli, modeli kaç eş parçaya ayırmışız? 1, 2. Elimdeki bütünü iki eş parçaya bölmüşüm. O zaman ben sayı doğrusunda 0 ve 1'in arasını iki eş parçaya bölmeliyim. Peki nasıl yapacağım? Bakın şuraya ortaya bir tane çizgi attım. Biz sayı doğrusunda okurken ya da yaparken her zaman için boşlukları sayıyoruz, çizgileri değil. Birinci parça, ikinci parça. Bakın ben 0 ve 1'in arasını iki eş parçayı şu anda böldüm. Birinci parça, ikinci parça. Şimdi ben bunun bir tanesini almak istiyorsam eğer, bu böldüğüm bir tanesini yapmış ya, bir parçasını aldım. O zaman ne yapıyorum? Buraya bir nokta koyuyorum ve bunun üzerine 2'de 1 yazıyorum. Tekrar söylüyorum. Bizim aldığımız parça bütünden küçük olduğu için biz sayı doğrusunda bunu gösterirken 0 ile 1 aralığında göstereceğiz. Çünkü bir bütünden küçük aldığımız parça. 0 ile 1 aralığında gösterdik. Biz nasıl ki normalde modellememizi kesirle gösterirken paydasına iki parça olduğu için 2 yazdık. Bir tanesini aldığımız için de paya 1 yazdık. Biz bunu sayı doğrusunda gösterirken işte iki parçaya böldük. Birinci parça ve ikinci parça. Biz bu iki parçadan birincisini aldık. Bir tane gittik ve bulunduğu çizgiye noktamızı koyup 2'de 1 şeklinde gösterdik. Evet, burada bir notumuz var. Bizim öğrendiğimiz kesirler bir bütünden küçük olduğu için sayı doğrusunda 0 ile 1 arasında gösterilir. Yine bir modelimiz var. Hemen yapalım. Bakın doğrumuz çizilmiş. Neydi? Bir bütünden küçük şu aldığımız parça. Bakın şu parçamız bir bütünden küçük. O zaman ben sayı doğrumun başına 0 yazıyorum.
İleriye de 1 yazıyorum sonuna doğru da. Şimdi ben ne yapacağım? 0 ile 1'in arasını buradaki bütün kaç eş parçaya bölündüyse ben de sayı doğrusunda o kadar eş parçaya böleceğim. Önce kesir olarak gösterelim. Kesir çizgisini çizdim. Parçalarımızı bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Benim bütünüm 8 eş parçaya bölünmüş. O zaman paydaya 8 yazıyorum. Kaç tanesini almışım, boyamışım? 2 tanesini. O zaman pay bölümüne de 2 yazıyorum. Demek ki ben 8'de 2'yi sayı doğrusunda göstermem gerekiyormuş. Nasıl ki ben bütünü 8 eş parçaya böldüysem 0 ile 1'in arasında 8 eş parçaya bölmem gerekiyor. Ama bölerken kesinlikle yaptığım çizgileri saymayacağım. Boşlukları saymam gerekiyor. 0'dan sonra başlıyorum. 1, 2, 3, 4 boşluğu sayıyorum bakın. 5, 6, 7 ve 8. Tekrar sayalım beraber. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bakın aradaki boşlukları sayıyoruz. Kesinlikle çizgileri saymıyoruz. 8 eş parçaya böldük mü 0 ile 1'in arasını? Evet böldük. Şimdi kaç tanesini alacakmışım? Kaçıncıdaymışım? 2'de. O zaman 0'dan başlıyorum. 1, 2. Bitti. Buradaki çizdiğimiz çizginin üzerine biz 8'de 2 kesrini artık yazabiliriz. Dikkat diyoruz, sayı doğrusunda kesir yazılırken çizgi ya da noktalar sayılmaz. Çizgilerin ya da noktaların arası sayılır ve biz de zaten boşlukları saymıştık. O zaman örneklerle devam edelim. Önce kesiri göstereceğiz, sonra sayı doğrusunda göstereceğiz. Kesir çizgisini çizdik. Bütünümüz kaç eş parçaya bölünmüş? Hemen sayıyoruz. 3 eş parçaya bölünmüş. Nereye yazıyoruz? Paydaya yazıyoruz. 3 eş parçadan kaç tanesini almışım? 2 tanesini almışım, paya yazıyorum. Demek ki benim bu modelim 3'te 2'yi gösteriyormuş. Şimdi hemen sayı doğrusuna geldim. Ne yapıyorduk? Bütünümüzden bir bütünden küçük olduğu için sayı doğrumun başına 0 yazıyorum. Sonuna da 1 yazıyorum. Çünkü neden? Bizim aldığımız bölüm bir bütünden küçük. O yüzden de 0 ile 1 arasında olmalı kesrimiz. Peki 0 ile 1'in arasını kaç eş parçaya bölüyoruz? Bakın. 3 eş parçaya bölüyoruz. Burada da bütünü 3 eş parçaya bölmemiş mi? Burası da bizim bütünümüz. O zaman 3 eş parçaya bölelim. Birinci parça, ikinci parça ve üçüncü parça. Bakın 1'e kadar. 1'den sonrası bizi ilgilendirmiyor. Ya da 0'dan öncesi bizi ilgilendirmiyor. Bizi 0 ve 1'in arası ilgilendiriyor. Birinci parça, ikinci parça ve üçüncü parça. Evet, 3 eş parçaya böldük. Şimdi neyi arıyoruz? İkinciyi arıyoruz. 1, 2 geldik ve bu çizginin üzerine noktamızı koyup üzerine 3'te 2 kesrimizi yazdık. Sıradakine bakalım. Kesir çizgimizi hemen çizelim. Bütünümüz 1, 2, 3, 4. 4 eş parçaya bölünmüş. Paydaya 4 yazıyoruz. Kaç tanesini almışız? 2 tanesini almışız. Paya 2 yazıyoruz. Demek ki bu modelimiz 4'te 2'lik bir kesri gösteriyormuş bize. Hemen sayı doğrusunda gösterelim. Ne yapıyorduk? Bir bütünden küçük olduğu için 0 ile 1'in arası. Evet, tamam. Şimdi kaç eş parçaya böleceğim bu 0 ile 1'in arasını? Paydamız bize bunu gösteriyor. 4 eş parçaya böleceğim. Boşlukları sayıyoruz, unutmayalım. 1, 2, 3 ve 4. Tekrar bakalım. Boşluklarımız birinci boşluk 2, 3 ve 4. Yaptık, doğru. Şimdi bu 4 eş parçadan kaçıncısını alacağız? İkincisine kadar gideceğiz. 1, 2. Hemen bittiği yerin üzerindeki çizgiye noktamı koyuyorum ve kesrimi üzerine yazıyorum. 4'te 2. Sıradaki örneğimize bakalım. Önce kesir çizgimizi çizelim. Bütünümüz kaç eş parçaya bölünmüş? 1, 2, 3, 4, 5, 6 eş parçaya bölünmüş. O zaman paydaya 6'yı hemen yazdık. Payda ise, pay bölümünde ise 1, 2, 3, 4. 4 parçayı almışız. Paya 4 yazıyoruz. Hemen kesir çizgimizde 0 ile 1'i yazıyoruz. Ve arasını kaç eş parçaya böleceğiz? Tabii ki de payda dediğimiz 6'ya böleceğiz. Başlıyoruz bölmeye. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 0 ile 1'in arası. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 eş parçaya bölündü. Artık kaçıncıyı alacaktım ben? Pay bölümünü alıyorum. Dördüncüye kadar gideceğim. 1, 2, 3, 4. Bittiği yerdeki çizginin üzerine nokta yapıyorum ve kesrimi 6'da 4 olarak yazıyorum. Devam edelim o zaman. Her zaman bize modeli verip de sayı doğrusunda gösterin demez. Bazen de sayı doğrusunda verir, işte bunu şekillendirir, soru işaretiyle gösterir, A ile gösterir, B ile gösterir ya da bir şekille gösterir. Bize buranın hangi kesri gösterdiğini sorar. O zaman biz kendimiz yapacağız bunu. Neydi? 0 ile 1'in arasına bakıyorduk. 0 ile 1'in arası, şuraya A'nın üzerine kesir çizgisini çizdim. Çünkü neden? Bana bu noktayı soruyormuş. Kaç eş parçaya bölünmüş? 1, 2 eş parçaya bölünmüş. Bunu nereye yazıyoruz? Paydaya yazıyoruz. 2 eş parçaya bölünmüş. Kaçıncısını almış? Bakın aldığım bölüm burası. Buraya kadar.
Birincisini almış. O zaman buradaki sayı doğrusunda gösterilen kesir 2'de 1 kesriymiş çocuklar. Alttaki örneğimize bakalım. 0 ile 1'in arasında, evet güzel. Kesir çizgimizi çizelim B'nin üzerine. Önce bütünümüz kaç eş parçaya ayrılmış ona bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, 5 eş parçaya bölünmüş, paydaya 5 yazdık. Peki B noktası kaçıncı parçada? Şimdi ona bakıyoruz. 1, 2, 3. parçada. Demek ki paya 3 yazıyoruz. Bu sayı doğrusunda gösterdiğimiz kesrimiz 5'te 3'müş. Buraya bakalım. 0 ile 1'in arası. Bu sefer soru işaretiyle sormuş bize yerini. Hemen kesir çizgimizi çiziyoruz ve paydaya yazmak için 0 ile 1'in arasının kaç eş parçaya bölündüğüne bakıyoruz. 1, 2, 3. 0 ile 1'in arası 3 eş parçaya bölündüyse eğer paydaya 3 yazıyoruz. Peki pay bölümüne ne yazacağız? Bu bulunduğu noktanın kaçıncı olduğunu yazacağız. Hop, birinci parçadaymış. Demek ki 3'te 1 kesrini gösteriyormuş bu sayı doğrusu bize. Evet, alttakine devam edelim. Buraya bakalım. Kesir çizgimizi bu sefer de aşağıya çizelim. C noktasını arıyoruz. Hemen önce payda bölümünde kaç eş parçaya ayrıldığına bakacağız. 1, 2, 3 ve 4. 4 eş parçaya bölünmüş. Kaçıncısını almışız? 1, 2. İkinciyi almışız. Demek ki C noktası 4'te 2'lik bir kesirmiş. Sonuncu örneğimize de bakalım ve bitirelim. Soru işaretimiz üzerine kesir çizgisini çizdik. 0 ile 1'in arasının kaç eş parçaya ayrıldığını önce paydaya yazmak için saymamız gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 eş parçaya ayrılmış. Peki soru işareti bizim aldığımız yermiş. Kaçıncı parçada? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. O zaman paya da 8 yazıyoruz. Bu da 10'da 8'lik bir kesirmiş. Bütünün birim kesrini belirtme. Birim kesir dediğimiz acaba ne? Bütünün eş parçalarından bir tanesine, bakın zaten adı üzerinde birim, bir. Eş parçalarından bir tanesine biz birim kesir diyoruz. Yani biz buna aslında payı 1 olan kesirlere de diyoruz. Payı 1 olan kesirler de birim kesirlerdir diyebiliriz. Bakın buradakiler birim kesir. Pay neydi? Yukarıda. Hemen bir örnekle bakalım. Kesir çizgimizi çizdik. Bütünümüz iki eş parçaya ayrılmış. Kaç tanesini almışız? Bir tanesini almışız. Bakın pay 1. Demek ki bu birim kesirmiş. Buraya bakalım. Kesir çizgimizi çizdik. Bütünümüz kaç eş parçaya ayrılmış saydık. 6 eş parçaya ayrılmış. Kaç tanesini almışız? Bir tanesini almışız. Demek ki 6'da 1 de yine birim kesirmiş. Sıradakine bakalım. Önce Kesir çizgisini çizdik. 8 eş parçaya ayrılmış. Bir tanesini almışız. 8'de 1 yine birim kesirmiş. Peki her zaman bize payı 1 olan kesirler mi birim kesir olarak karşımıza çıkacak? Hayır. Biz de bazen modeli verecek, içerisinden bize birim kesiri soracak. Öncelikle birincisiyle bir başlayalım. Kesrimiz, kesir çizgimizi çizdik. 2 eş parçaya bölünmüş ve bir tanesini almışız. 2'de 1. Birim kesir mi? Evet, birim kesir. Niye? Pay 1. Yine 2'de 1'i yazabiliyoruz. Sıradakine bakalım. Kesir çizgimizi çizdik. 1, 2, 3, 4. 4 eş parçaya ayrılmış. Kaç tanesini almışız? 3 tanesini almışız. 4'te 3 kesri. Biz bunun birim kesrini istiyor bizden. Biz bunun birim kesrini yazacağız. Nasıl yazacağız? Çocuklar bakın. Aslında bunların hepsi 4 parçadan bir tanesi demek. Bu da 4 parçadan biri, bu da 4 parçadan biri, bu da 4 parçadan biri, bu da 4 parçadan biri. Biz birim kesri yazarken kesir çizgimizi çiziyoruz. Payda aynen kalıyor. Pay bölümüne ise 1 yazıyoruz. Neden? Birim kesir. Payın 1 olması gerekiyor. 4'te 3'lük kesrin birim kesri 4'te 1'miş. Neden? Dedik yine söylediğimiz gibi bunların hepsi aslında birer 4'te 1'lik kesri ifade ediyor demiştik. Sıradakine bakalım. Kesir çizgimizi çizdik. Hemen payda için kaç eş parçaya bölündüğüne bakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 eş parçaya bölünmüş. Kaç tanesini almışız? 6 tanesini almışız. 10'da 6 kesrinin birim kesrini yazmak istiyoruz şimdi. Ne yapıyorduk? Payda aynen kalıyor 10. Birim kesir dediği için payını 1 yazıyoruz. 10'da 6'nın birim kesri 10'da 1'dir. Çünkü her bir parça 10'da 1'i temsil eder. Sıradakine bakalım. Yine kesir çizgimizi çizdik. Önce bir kesrimizi bulalım. 1, 2, 3, 6. 6 eş parçaya bölünmüş ve 4'ünü almışız. 6'da 4'ün birim kesri kaçtır diye soruyor. Payda aynen kalacak. 6 parçadan birim kesir dediği için 1. 6'da 4'ün birim kesri 6'da 1'miş. Peki bir hatırlayalım tekrardan. Neydi? Kesir çizgimizi çiziyorduk. Payda aşağıya yazdığımız bölümdü. Payda bize bir bütünün kaç eş parçaya ayrıldığını gösterirdi. Pay ise bu parçalardan bizim kaç tanesini aldığımızı gösteriyordu. O zaman devam edelim. Şimdi bir top kumaşın 6'da 4'ü kullanılmıştır. Kumaşın kullanılan kısmını model üzerinde gösterelim. Model üzerinde dediği zaman çocuklar bize diyor ki şekil üzerinde gösterin. Hemen bir bütün çizeceksiniz. Bir bütün çizelim. Ben şu an dikdörtgen çizeceğim. Bir dikdörtgen çizelim. Evet, tamam. Şimdi ben bu dikdörtgende kaç eş parçaya bölecektim? 6 eş parçaya bölecektim. Bölelim.
Birinci parça, ikinci parça, üçüncü parça, 4, 5 ve 6. Birazcık şey oldu ama olsun. 6 eş parçaya böldük mü? Böldük. Kaç tanesini alacakmışız? 4 tanesini. Yani 4 tanesini boya diyor. 1, 2, 3 ve 4. İşte 6'da 4'ü biz model üzerinde kullanılan kumaşın kısmını model üzerinde göstermiş olduk. Sıradaki soruya bakalım. Bir yarışmacı koşacağı yolun 10'da 7'sini koşmuştur. Yarışmacının ne kadar yol koştuğunu modelleyelim. Modelleyelim yani şekille gösterin diyor. Yine bir dikdörtgenle gösterelim. Bir dikdörtgen çizdim. Bu dikdörtgeni kaç eş parçaya böleceğim? 10 eş parçaya böleceğim. Bölelim. 1, 2, 3, 4, 5. Bir de ortadan bölersem eğer, evet 10 eş parça oldu. Peki bu 10 eş parçadan kaç tanesini, ne kadarını koşmuştu? 7 parçasını koşmuştu. Hemen 7 parçasını boyuyorum. Evet bakın yarışmacının 10'da 7'lik kesirle gösterdiğimiz alanı koştuğunu modelle şu anda çizmiş bulunuyoruz. 10'da 7'yi modellemiş oluyoruz. Evet çocuklar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.